Merhaba, Zeynep'in Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. otuz dokuz kırk numara keçe taban tığlama nasıl yapılır onu anlatacağım. Hadi başlayalım. Topuk kısmından başlıyorum. İlk başta yuvamızı belirliyoruz. Bu bizim ortadaki yuvamız arkadaşlar. Yandan dört tane sayıyoruz. Ve buradan modelimizi başlatacağız. Tığlamamızı buradan başlatacağız. Beyaz patik ipi kullanıyorum. iki numarada tığ kullanıyorum. İlk başta ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Ve ayarladığımız dördüncü yuvaya, bakın bu dördüncü yuvaya girip ilk ilmeğimizi oluşturuyoruz. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. İkinci ilmeğimi oluşturuyorum. Aynı yuvaya tekrar batıp üçüncü ilmeğimi oluşturuyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Burada da üç tane ilmek yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimi de attım. Şimdi diğer yuvaya geçiyorum. Bu yuvada da üç defa batıyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi beğenilerinize ve desteklerinize ihtiyacım var. Yandaki yuvaya girdim. Yani dördüncü yuvaya girdim. Burada da ilmek sayımız dörde çıkıyor. Bu yuvaya da dört defa batıyoruz. Tabii ki bu tabanlarınıza göre değişir arkadaşlar. Yani böyle ilmeklerin toparlanmamasına dikkat edin. İç içe girmemesine. Bakın buraya da dörtlü battım. Baştaki yuvamıza beşli batıyoruz. Videomu arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. YouTube kanalınızda paylaşmayın, yasak arkadaşlar. Dediğim gibi baştaki yuvaya da beş ilmek batıyorum. Bakın dört battım. Baştaki yuvaya da beş battım. Şimdi yandaki yuvaya geçtim. Buraya da dört ilmek batıyoruz. dört ilmek battım. Yandaki yuvaya geçtim. üç adet batıyorum. Sıkılmanızı istemediğim için hızlı hızlı anlatıyorum. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakın yandan üç tane üçlü battık, dörtlü battık, sonra beşli battık. Yandaki yuvaya dörtlü girdim arkadaşlar. Şimdi burun kısmına kadar üçlü yapalım. Evet, burun kısmında bakın beş tane kalana kadar yaptım. Hepsini üçlü yaptım arkadaşlar. Burun kısmındaki yuvamıza beşli batıyoruz. Yandan iki tane dörtlü batıyoruz. Diğerlerine üçlü battım. Şimdi tekrardan göstereceğim. Dediğim gibi son iki tane kaldı yuvam bu, bu tarafta. Onu da dörtlü batıyorum.
üç, dört. Şimdi diğer yuvaya geçiyorum. Buraya da dört adet ilmek çıkarıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi baştaki yuvamıza geçip burayı da beşli yapıyoruz arkadaşlar. Topukta ve burun kısmında birer adet beşli ilmek alıyoruz. Bu tabanı mokose patik yapacağım için ondan dolayı taban kısmından başladım. Diğer modellerde başlama kısmı değişiyor. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz patikler için arkadaşlar. Yandaki yuvaya geçtim. Bu kısmına dörtlü batıyorum. dört. Diğer yuvaya geçiyorum. Bu yuvaya da dörtlü batıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Burun kısmından beşli battım. Sağ tarafta ikili, sol tarafta da ikili olmak üzere dörtlü battım arkadaşlar. Diğer tarafları üçlü olacak şekilde tamamlayalım. Diğer kısımları hepsini üçlü yaptım. Şimdi kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Allah'a emanet olun. Selametle kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda yapımını göstereceğim. Buradan başta bir tane dörtlü, sonra ortada beş, diğerine dört. Diğer taraflarını üçlü yaptım. Yanda iki tane dörtlü yaptım. Ortadaki beşli, diğer ikisi de dörtlü ve diğerleri hepsi üçlü oldu. Hadi Allah'a emanet.